Evet, merhabalar. seksen günde devre alem seksen günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak video serisinde yirmi dokuzuncu gündeyiz. Analizlerimize devam ediyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımızda bugün de düşüşüne devam etti. yüzde bir nokta kırk beş sert bir düşüş söz konusu. Tabii ki geçmiş veri setine baktığımız vakit daha evvelde on bin yedi yüz sekiz seviyelerine kadar hareket ettikten sonra bu seviyelerden tepki gelmişti. Dolayısıyla on bin yedi yüz seviyeleri destek seviyesi olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla yarın hisse senetlerine tepki gelmesini bekliyorum. Tabii ki bu seviyelerde tepki gelmesi tekrardan on bin dört yüz seviyelerine geriye doğru çekilebilir Borsa İstanbul yüz endeksi. Gün içerisindeki endekslerin değişimlerine baktığımız vakit bankacılık endeksinin nispeten daha yumuşak düştüğünü gözlemledik. yüzde sıfır nokta seksen ikilik değer kaybı söz konusu. Tabii ki bugün itibariyle en fazla prim yapan endeks inşaat. Evet, gün sonunda tavan yapan hisse senetlerine baktığımız vakit hem geçtiğimiz cuma hem de bu pazartesi günü Kontrolmatik hisse senedinin Yiğit Akü ile beraber yukarıya doğru hareket ettiğini gözlemledik. Bunun dışında Atlas, Ditaş birinci tavanı yaptı. Önümüzdeki günlerde tavanlarına devam edebilir. İş, Rodrigo Tekstil, bu da Rodrigo Tekstil hisse senedi esasen bölünme sürecinden sonra bugün itibariyle tavanı yaptı. Yarın da esasen yukarı doğru hareketini sürdürmesini bekliyorum. Emin İş Ambalaj, Yayla, Pasifik Teknoloji hareketli hisse senetlerinden Senkron ve Forte bugün itibariyle tavan kapatan hisse senetleri de. Tabii ki düşen hisse senetlerine baktığımız vakit hem cuma hem de bugün itibariyle düşen bir hisse senedi var ki uzunca müddettir tavan tavan yapan Usak Seramik hisse senedi bugün de tavanla devam etti. Şeker Finansal Kiralama, Kartonsan, Karel, İci Girişim Sermayesi, Atlantis, Temapol, Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geçtiğimiz hafta hisse senedi dört yüz T L üzerine hareket etmişti. Kaplamin, Ata ve Gezinom hisse senetleri bugün itibariyle sert düşen hisse senetleriydi. Evet, halka arz endeksine baktığımızda yeşil kapattığını görmekteyiz. Diğer endekslerden Borsa İstanbul yüz endeksten şu an itibariyle farklı ayrışmış. Aylık trendine baktığımız vakitte seksen yedi bin beş yüzlerden doksan beş bin seviyesine geldiğini biliyoruz ki burada yüz on yedi bin yüz on sekiz bin seviyesi tarihi zirve seviyeleri. Şu an itibariyle tarihi zirvesinden oldukça uzak seviyede işlem görüyor. Borsa İstanbul yüz endeksine nazaran daha az primli olduğunu görmekteyiz. Yiğit Akü hisse senedi son halka arz edilen hisse senetlerinden Cuma günden sonra bugün de tavanla devam etti. Halka arz fiyatı otuz beş T L seviyelerinde yaklaşık yüzde elliye yakın prim yaptığını görüyoruz. Tabii ki Horoz Lojistik hisse senedi de Yiğit Akü ile beraber halka arz edilmişti. Fakat burada Horoz Lojistik hisse senedi henüz Yiğit Akü kadar prim yapmadığını görmekteyiz.
Kontrolmatik hisse senedi bugün itibariyle ikinci tavanı yaptı. Sermaye artışı sürecinin sonlarında artık hisse senedi hem bedelli hem bedelsiz sermaye artışı söz konusu. Burada eş zamanlı olarak Rüşen pazarı da kuruluyor. Rüşenler alınıp satılıyor hisse senedi ve Senepam hisse senedi yirmi dokuz Ocak tarihinde görmüş olduğu yetmiş altı nokta yedi T L seviyesini bugün itibariyle aşağıya kırdığını görüyoruz. yetmiş üç nokta sıfır beş T L'den gün noktalı. Daha evvel bu seviyelerde hisse senedi tepki gelmişti. Türk Hava Yolları hisse senedi Mayıs ayından sonra hisse senedindeki düşüş trendini görmekteyiz. üç yüz otuz T L'lerden iki yüz doksan dört T L kadar hisse senedi geri çekildi. Hisse senedi ile ilgili iş yatırımın hedef fiyatı olarak dört yüz seksen beş T L verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla oldukça şu an itibariyle hedef fiyatı nazaran ucuz kalmış gözüküyor. Uşak Seramik hisse senedi yirmi yedi nokta elli dört T L ard arda tabanlarına devam ediyor. Tabii ki on dört tavan yaptıktan sonra bu tabanlar son derece normal. Gün bittiğinde tabanda bekleyen lot sayısına baktığımız vakit ciddi bir lot sayısı söz konusuydu. Önümüzdeki günlerde tabanlarına hisse senedi devam edebilir. yirmi dokuzuncu gün portföy özetine baktığımız vakit portföy büyüklüğü üç yüz otuz yedi bin sekiz yüz kırk beş T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.